Merhaba arkadaşlar. Anlatım bozukluğundan ek eylem eksikliği ile devam ediyoruz. Ek eylem eksikliği, her şeyden önce şey hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ek eylem neydi? Ek eylemin iki tane görevi vardı değil mi? İsim soylu sözcükleri gelerek onları yüklem yapıyordu ya da basit fiilleri birleşik fiil yapıyordu. Genellikle burada neye bakıyoruz? İsim soylu sözcükleri irdelememiz gerekiyor. Neydi peki eklerimiz? İdi, imiş, iseydi değil mi? Bakalım. Ek eylemin kullanılması gereken yerde ortak kullanılarak düşürülmesi durumunda karşımıza çıkar. Nasıl? Ek eylemin ortak kullanımı daha çok yargılar arasında karşıtlık olduğunda ortaya çıkmaktadır. Genellikle nedir arkadaşlar? Karşıtlık bağlacıyla birbirine bağlanan olumlu ve olumsuz yargılardan ikincisinde ek eylem neydi olumsuzluğu? Değil sözcüğüyle olumsuz yapılmışsa ortak kullanılmaz. Çünkü neden? Bir tarafı olumlu, bir tarafı değil, olumsuz yargısıyla kullanırsa o zaman bu değil kısmını ne yapacaksınız? Öne mi çekeceksiniz? O zaman ne oluyor arkadaşlar? Her ikisi de mantık hatası oluyor bu sefer. Bu durumda ek eylem eksikliği ne oluyor? Ortaya çıkıyor. Bakalım. Romanlarının dili sade fakat anlatımı özgün değilmiş. Şimdi bakalım ek eylemin olumsuzluğunu neyle yapıyorduk? Değille yapıyorduk. Değilmiş yüklem. Bakın cümle nasıl oluyor? Romanlarının dili sade değilmiş fakat anlatımı özgün değilmiş. Olmadı değil mi? Ne yaptık? Bu değilmiş yüklemi buna mecbur karşı gelmek zorunda. Çünkü neden? Burada bir yüklem yok. Yüklem yoksa ben buna ne getirmem gerekiyor? Ya yeniden bir yüklem yapacağım ya da ek eylem getirmem gerekiyor değil mi? Ek eylemi isme ne yapacağım? Koyacağım ve onu yüklem yapacağım. Hemen yazıda not alabilirsiniz arkadaşlar. Sade ve özgün sözcüklere ortak bir biçimde olumsuz değilmiş ek eylemine bağlanmıştır. Evet bakın. Yani şu kısım buraya, bu kısımda <laughs> ben böyle göstereyim ama böyle de gösterebilirsiniz. Ne yapmış? Ortak değilmiş ek eylemine bağlanmıştır. Bu durumda romanların dili sade değilmiş fakat anlatımı özgün değilmiş gibi saçma bir anlam çıkmaktadır. Oysa anlatılmak istenen ne arkadaşlar? İlki pozitif bir cümle olacak, ikincisi olumsuz bir cümle olacak. Romanlarının dili sade olduğu fakat anlatımın özgün olmadığıdır. Biz bunu ne yapacağız? Bu bozukluk nasıl giderecek? Sade kelimesini ek eylem getireceğiz. Sade sözcüğüne uygun olumlu ek eylemin getirilmesiyle mümkündür. Romanlarının dili sadeymiş fakat anlatımı özgün değilmiş. Oldu mu? Evet, çok da güzel oldu arkadaşlar. Bu başarılı çocuk çok akıllı ve yaramaz değildi. Şimdi çok akıllı değildi oluyor.
Çok akıllı değil miydi? Yaramaz değil. Evet, hemfikiriz. Yaramaz değil. Güzel, olumlu bir cümle. Çok akıllı değildi. O zaman buraya V ile bağlayamaz ki. Fakatla bağlaması gerekiyor değil mi? Amayla, hani zıtlık bildiren bir bağlaçla bağlaması gerekiyor. Ama burada zıtlık bildiren bir bağlaç mı var? Hayır, yok. Ne olacaktı? Bu başarılı çocuk çok akıllıydı. Bakın adı idi, imiş ise ek eylem geldi. Çok akıllıydı ve yaramaz değildi. Evleri güzel, bahçeleri de bakımsız değildi. Evleri güzel idi değil mi? Ek eylem. Evleri güzeldi. Bahçeleri de bakımsız değildi. Bu kuytu köşe sıcak ama güvenli sayılmazdı. Şimdi sıcak sayılmazdı oluyor değil mi? Ne yaptık? Bu kuytu köşe sıcaktı ama bakın zıtlık bildiriyor ama güvenli sayılmazdı. Ne yaptık arkadaşlar? Ek eylemi yüklem olarak görevlendirdik. Ali Bey oldukça titizdi fakat kibirli değildi. Bakın isme ek eylem getirdik, yüklem yaptık. Ali Bey oldukça titizdi fakat kibirli değildi. Peki ben bunu getirmeseydim ne oluyordu? Ali Bey oldukça titiz değildi fakat kibirli değildi. Olmadı değil mi? Yani yüklem ortak olarak karşılanmadı. Çünkü biri pozitif artı bir durum, biri negatif eksi bir durum. Annem yemek pişiriyordu. Biz de ona yardım ediyorduk. Değil mi? Annem yemek pişiriyorduk der misiniz? Hayır diyemezsiniz. O yüzden ne yaptı arkadaşlar? Ek eylemi getirdik. Hani ek fiilin iki tane görevi vardı ya, basit fiilleri birleşik fiil yapıyordu. Bakın basitti, ne yaptı? Birleşik yaptık. Kardeşi çok zeki ama akıllı değildi. Kardeşi çok zeki değildi ama akıllı değildi. Olmadı değil mi? Hemen ne yaptık? Ek eylemi getirdik arkadaşlar. Sabahları kahvesini içerdi, evden öyle çıkardı. Ne yaptık? Güzel bir ek eylem, ek fiil fark etmez eksikliğini giderdik. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlenin hangisinde ek eylem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Ek eylem deyince arkadaşlar genellikle hep sorularda şunu arayın. Yani daha doğrusu şıklarda. Değil kelimesi muhakkak vardır. O değil kelimesini de bulmaya çalışın. Orada bir eksiklik vardır. Konuşma yeteneği olan biri ama öne çıkma taraftarı değildi. Bakın zıtlık var değil mi? Konuşma yeteneği olan biri değildi ama öne çıkma taraftarı değildi. Konuşma yeteneği olan biriydi. Olumlu bir cümle.
Ama öne çıkma taraftarı değildi demiş ve bize ek eylem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğunu göstermiş oldu. Doğru şıkkımız A'dır. Yani konuşma yeteneği olan biriydi ama öne çıkma taraftarı değildi demesi gerekiyor. Çocuk resim yapıyordu. Biz de ilgili onu izliyorduk. Değil mi? Çocuğu izliyorduk. Onu izliyorduk. Ne yapacağını bilemiyor. Derdine bir çare arıyordu. Herhangi bir sıkıntı yok. Birçok ülkede kapalı alanda sigara içmek yasak değil midir? Evet. Yazar anlatımına yorumunu katmamış. Anlatımın olduğu gibi ne yapmıştır? Yansıtmıştır. Bizden istediği şey nedir arkadaşlar? Bizden istediği şey ek eylem eksikliğinden kaynaklanan. Evet, A şıkkında da bakıyorsunuz. Konuşma yeteneği olan biriydi ama öne çıkma taraftarı değildi dememiz doğru olacaktı. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitmiştir. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.